Hepinize merhaba arkadaşlar. Raziye'nin Dünyası YouTube kanalının ismini Lavanta Kokulu Evim olarak değiştirdik. Ve ilk videomuz lavanta kokulu video. Nasıl mı? Hadi izleyelim. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Raziye. Eskiden ismim Raziye Dünyası iken artık ismimi değiştirdim ve Lavanta Kokulu Evim olarak değiştirdim ve ismimi değiştirmişken sizlerle lavanta kokulu bir video çekmek istedim. Bugünkü videomuzda ise şurada daha önce sizler için yaptığım lavantalı sirke deterjanım var. Hadi hızlıca yapımına geçelim. Bunun için malzemelerimiz beyaz sirkeye ihtiyacımız var. Beyaz sirke çok kokusuz olduğu için arkadaşlar diğer deterjanlara göre ben bu markayı tercih ettim. Ve lavanta var. Ben bunları yazın taze taze parklardan falan toplamıştım. Bu şekilde topladım. Şurada gözüktüğü üzere. Ve bu şekilde dallarından ayırdım. Ve bir cam şişeye ihtiyacımız var. Öncelikle arkadaşlar lavantanızı ne kadar koymak istediğiniz size bağlı. Lavanta kokusu çok olsun istiyorsanız daha fazla koyun. Ben şöyle gelişigüzel koyuyorum. Bu deterjanımızı, daha doğrusu lavantalı sirkemizi on beş gün sonra kullanmaya başlayabileceğiz arkadaşlar. Beyaz sirkeyi kullandığınız her alanda lavanta kokulu sirkenizi kullanabileceksiniz. Ve tamamen doğal ve kendimiz yaptık. Hem de evimiz mis gibi lavanta kokuyor. Yapmamız gereken sadece lavantaların üzerine sirke eklemek. Sanki birazcık lavantası az oldu gibi. Bunu temizlik kovalarına bir kapak olacak şekilde koyarsanız temizlik kovanıza yerlerinizi silebilirsiniz. Veyahut da sulandırıp kullanabilirsiniz. Ben şimdi size sulandırılmış aşamasında göstereceğim. Hiç su koymadım arkadaşlar. Hazır satılan sirkelimler gibi yapmaya çalıştım. Sirkemizi önümüzden alalım. Ve ben bunu daha önce yapmıştım. Bir yirmi gün falan oluyor. Bu şekilde rengi lavantaların rengine birazcık dönmeye başladı. Şimdi şöyle bir tane sprey şişesine sizler için kullanımını koyalım. Siz direkt süzdükten sonra da tamamen hepsini süzüp de kullanabilirsiniz.
Ben bugün çok yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir kullanımlık falan yapıyorum. Bu şekilde sprey şişemin dibine döktüm birazcık. Ve üzerine su, bildiğiniz su. Çeşmeden aldığım suyu koyuyorum. Dörtte biri sirke olsa yeterli. Ben şu anda göz kararı koydum. Dörtte biri bu karışımdan geri kalan su olsa yeter. Şimdi bunlarla tozu alabilirsiniz. Mutfak dolaplarını silebilirsiniz. Sirkeyle ne yapmak istiyorsanız mis gibi lavanta kokulu yapabilirsiniz. Tarifim bu kadar. Bu deterjanım on beş günün sonunda bu hale geliyor ve demin anlattığım gibi fısfıs şişesinde veyahut da temizlik kovasına bir kapak olacak şekilde kullanabilirsiniz. Umarım lavanta kokulu evim olarak ismimizi beğenmişsinizdir ve lavanta kokulu bu videomuzdan da memnun kalmışsınızdır. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Lavantalı Evim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.